Ben de zengin çocuğuyum, ben de üniversite okudum, ben de Nişantaşı çocuğuyum. Ne olur alsanız aranıza.
Biri bizi durdursun canım.
Hayırlısıyla boşanacağız inşallah.
İyi, ne yapalım kısmet.
Sanatçı falan olsaydım en kısa evlilikler rekorunda adım geçerdi.
İnşallah enişte bey bu evliliği de boşanmayı da sonsuza kadar duymaz, öğrenmez. Yoksa vallahi hepimiz için hayati tehlike var, söyleyeyim size. Sen bu işten, bu durumdan eğleniyorsun ama hayat o değil.
Eğlenmiyorum dayı. Ben had safhada pişmanım. Hata ettim. Burhan Bey'le evlenseydik ne güzel gül gibi geçinir giderdik. İşi iyi, tahsili iyi, hijyen alışkanlıkları her konuda olsun çok uyumluyuz. Ama işte
Vallahi bence de öyle Makbule. Acele ettin, çocuğu da kırdın.
İzzet'in hayvani cazibesine kapıldım. Aslında Burhan Bey tam ideal erkek ama.
Aa, o ne ya?
Bu ne yahu?
İyi sabahlar Sütçüoğlu Rezidansı sakinleri.
Ya oğlum bu ne yahu, şaştım kaldım.
Evet Burhan Bey, nasıl hem burada hem de aynı anda televizyonda oluyorsunuz ya? Tuhaf yani.
Aa, bu program dün çekildi. Demek ki etkisi büyük ki tekrarını yayınlıyorlar.
Hayır onu demiyorum ya, elinde mendil şakır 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 kadın programında.
Aa, ihtiyar, senin şeyden haberin yok mu? Var mısın, yok musundaki performansından sonra bütün programlar, bütün kanal yöneticileri, herkes beni arıyor. Acayip bir şöhret oldum. Gecenin bir saatinde filan arıyorlar. Ben o anda hemen diyorum ki, Burhan diyorum, no'ya bas.
Kadın programlarında mendil sallayın diye mi arıyorlar?
Aa, yok efendim. Şey diye arıyorlar. Burhan Beyciğim, sizin reytinginiz çok güzel, şehriniz çok güzel. Gel size bir program yapalım diye. Bir yalakalık, iki yalakalık, üç yalakalık yani.
Niye yapmıyorsunuz?
Aa, yavrum şimdi ben koskoca idare müdürüyüm. Yani şimdi benim ne işim var gösteri dünyasında? Burada benim sigortam var, emekliliğim var. Yani öyle bakmak lazım değil mi?
Ha, ama seyirci olup göbek atıyorsun.
Aman ihtiyar ya, <laughs> yapma adamı güldürüyorsun ya. Maksat o anda bir jest olsun. Sanatçıya maksat orada bir destek babında.
Makbule, bu...
Kızarmış ekmek mi? Derhal yeniden kızartır getiririm. Tamam.
Ha, bir de o mutfaktaki kavanoz.
Kavanozdaki reçel şekerlenmişti. Ben de fark ettim, tekrar kaynattım.
Süpersin ya, süpersin. Bir de bu banyodaki...
Sipot ışıklarından bir tanesi patlamış değil mi? Hı? Fark ettim. Onu da bugün tamir ettireceğim.
<laughs> Vallahi ya, lafı ağzımdan alıyorsun ha.
Evet Burhan Bey ya. Bizim aramızda işte böyle müthiş bir telepati var yani. Her açıdan çok uyumluyuz. Ama işte...
Şu havayı.
Arkadaşlar resmen Meleğin yönettiği müzayedeye gittim yani. Yaptım bunu. Müşteri çıkmayınca da kız üzülmesin diye gittim bu gerizekalı saati aldım ama hala surat asıyor.
Cem, ben hiç sevmedim bu saati.
Ha.
Sanki böyle insana kötü kötü bakıyor.
Nasıl yani?
Zaten ben antika eşyalardan korkarım. Şimdi daha önce yaşadıkları evlerde kötü şeyler olduysa o negatif elektrik eşyalara da geçer.
Uğursuzluk mu getirir diyorsun şekerim?
Öyle de denebilir.
Arkadaşlar ne diyorsunuz ya? Konumuz bu saat değil. Melek hala Aslı ile aramda bir bağ olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Bu yüzden de ilişkiye ara vermek istiyor.
Peki sen saati almadan önce mi ayrıldınız, aldıktan sonra mı?
Sonra?
Saatin uğursuzluğu mu diyorsun?
Ya arkadaşlar, arkadaşlar unutun saati. Alo, bak Melek hala Aslı ile görüşmemden dolayı son derece rahatsız. Bastı kız Roma'ya gitti. Bir hafta sonra gelecek ve gelince ne olacak hiç bilmiyorum yani.
Osman da rahatsızmış. Hatta giderek daha da kıskanç oluyormuş Aslı'ya karşı.
Belki saati ortadan yok etsen aranız düzelir.
Atacağım şimdi şu saati birinizin kafasına ha.
Merhabalar. <laughs> Leonardo seni çok özlemiş Cem, görmek istedi.
Aa, anne ne kadar hoş bir sürpriz. Yani harika zamanlama.
Leon'un yanında böyle konuşma ama üzülüyor, sonra hasta oluyor.
Tamam anneciğim, nasılsın? Hoş geldin, hoş geldin. Anne, sen bu Leo'yu biraz fazla ciddiye almıyor musun?
Ne yapayım? Hayatımdaki tek erkek o, baban arazi. Sen ilgilenmiyorsun, aramıyorsun, etmiyorsun oğlum. Kırgınım sana.
Ya anneciğim hiç olur mu öyle? Ya olur mu anneciğim öyle şey? Bak sana ben hediye bile aldım bak.
Aa, bana mı?
Tabii tabii sen antikadan hoşlanıyorsun diye sana gittim. Bu antika saati aldım. Evet şey yapamadım onu hemen sarıp sarmalayamadım kusura bakma. Sen böyle ani gelince...
Vallahi kardeşim böyle karar verdiyseniz ben bir şey diyemem. Yani elden ne gelir? Sonuçta evlilikte olduğu kadar boşanmada da keramet var bir yerde.
Olmadı işte. Ortamlarımız uymadı yani. Sınıf farklılığı ve kapitalizmin acımasızlığı ayırdı bizi abi.
Vay, farklı söylemler ha.
1 Mayıs olayı abi. Ama Makbule halihazırda fiilen hala benim karımdır. Yani o yüzden zamanında takı falan şey yapamadık ama hiç olmazsa mücevher değerinde bir şey getireyim dedim. Sevgiyi, saygıyı kaybetmemek lazım abi. Çocuklarımız var bir yerde.
Çocuklarınız mı?
Bir yerde dedim. Dikkatini çekerim abi.
Ha. Ne bu İzzet?
En kalitelisinden. Beyaz. Birinci sınıf mal.
Mal?
Pirinç, baldo.
Ne diyorsun?
Orta yerde bırakma Sacit. Şöyle bir kenara koy. Stok muhabbeti olmasın.
Ya kardeşim ne yaptın ya? Sen çok mahcup ettin bizi ya. Vay vay vay. Estağfurullah.
Ay, ay çok güzel. Bütün gün masaj ve cilt bakımı yaptırıp bitki çayı içeceğiz. Oh, iyi ki davet ettiler.
Ay şekerim, bizi davet etmeyip de kimi davet edecekler? Adamlar yeni spa açmışlar. Tabii ki en havalı kadın dergisinin en havalı 3 elemanını davet edecekler. Beni, Aslı'yı ve seni.
Ay, bir hafta nasıl keyif yapacağız? Ay orada kilo da veririz, yaşasın.
Ha ha tabii. Neyse ben gidip valizimi hazırlayacağım.
Ben erkek saatlerini çekecektim. El mankeni gelmedi. Yarın spa'ya gidiyoruz. Ne olacak?
Aman şekerim bul düzgün bir erkek eli. Çek işte yarım sayfalık konu zaten. Ne olacak abartma hadi. Bay bay.
Ay ama ay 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 üf, üf, kimi bulacağım ben ya?
Beni arayan oldu mu? Özellikle TV programlarında.
Burhan Bey, bir ellerinizi ve tırnaklarınızı görebilir miyim?
Ne? Tırnak kontrolü mü ya? Nasıl bir şirket oldu burası? Neredeyse bit kontrolü yapacaksınız ha.
Ya el işte ya. Burhan Bey, el mankeni olur musunuz?
He. Ne? El mankeni mi? Kaç para veriyor?
Sacit! Ay Sacit müjdemi isterim. Ay mutluluktan ağlayacağım ha.
Hoş geldin Şahika, ne oldu?
<laughs> Ya Sacit, ya insanın başına hayatta kaç kere gelir böyle bir şey. Şu anda var ya salon kadını çizgimden kayıp sokakta şıkır şıkır oynayabilirim.
Hayırdır bacım?
Hayır kardeş hayır. Sacit, hani o istediğim çanta vardı ya. Hani Milano'da da Paris'te de bitmişti.
Öyle miydi?
Ya, işte o çantadan bir tek İstanbul'da bulduk. Meğer vitrindeymiş. Hemen aradılar, gittim aldım. <laughs> Ya şu an duygu seli yaşıyorum.
Hayırlı olsun bacım. Ama o zaman bu çantayı sadece kendin kullanma, emekçi kardeşlerle de paylaş.
Ne diyor bu be?
1 Mayıs olayı.
Ne var ki 1 Mayıs'ta?
Pardon bacım, sen kaç para verdin bu çantaya?
Kız bir de ucuzdu.
Ha.
1400 YTL. <laughs> Ya yanında bir de var ya anahtarlık hediye ettiler. Batırdım dükkanı be. <laughs>
1400 mü?
Şu anda Türkiye'de bu çanta tek.
Bir de aynısından bizim kapalı çarşıdaki arkadaşlarda var. 20-30 tane daha.
Nasıl yani?
Bizim bir arkadaş bütün bu markaların birebir taklitlerini yapıyor bacım. Hem de en birinci malzemeyle. Yani git bu çantanın aynısını 200'e bırakırlar. Markanın sahibi gelse anlamaz.
Ya markanın sahibi haklı kardeşim. Aynı mala 7 kat fiyat veren bir enayi gelince adam kazıklar tabii.
Ne? Ben miyim o ya?
Bacım sen git o dükkana, bunun her renginden alırsın.
Şahika savuruyor işte böyle. Yani hiç para kıymeti bilmiyor ki.
Ha, biliyorum para kıymeti. Anahtarlığı bedavaya aldım diyorum size.
Ya hayatım bütün sosyete bunların çakmasını kullanıyor. Bir sen kekleniyorsun ya.
Hiç de bile. Şahika Koçarslanlı var onların karşısında oğlum. Ben de giderim kapalı çarşıya.
Gideceksen arkadaşı arayayım. Hani bu sahte çanta olayı gizli operasyon dahilinde olduğu için öyle önüne gelen şak diye alamaz.
Yengemi de al istersen Şahika. O da meraklıdır böyle işlere.
Ay inanmıyorum. Hayatımda ilk defa ucuza bir şey alacağım.
Yalnız dediğim gibi dikkat edin. Şu andan itibaren yasa dışı bir operasyonun içindesiniz. Gölgenizden korkun, izinizi belli etmeyin.
Burhan Bey, resim çekilirken sırıtmanıza gerek yok. Sadece elinizi görüyorum.
Ha, <laughs> tamam. Alışkanlık işte. Kameralara alışığım ya, biraz ondan kaynaklanıyor. Televizyonda böyle sempatikliğimle şöhret edilmiş birisi olduğum için <laughs> alışkanlık yani, evet.
Şöhret mi?
Evet ha.
Tamam, bu saat bitti. Şimdi bunu çıkarıp ötekini takar mısınız?
Tamam, bu da bitti. Şimdi bir de şunu takın Burhan Bey.
Tamam. Yaprak Hanım, sizce ben el mankenliği konusunda kariyer yapabilir miyim?
Yani bu çekim çok önemsiz bir çekim diye sizinle çalıştım. Yoksa bu iş hiç kolay bir iş değil. Ya ellerine çok iyi bakacaksın. Sürekli manikür yaptıracaksın. Elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacaksın falan filan. Bayağı zor iş yani.
Bayağı meşakkatliymiş bu.
Tamam, bir tane daha. Süper, çok teşekkür ederim. Tamam, bir tane daha Burhan Bey. Tamam, bir tane daha. Evet, tamam, biraz sağa doğru. Tamam. Tamam, çok teşekkürler, sağ olun. Tamam bitti, onu da alayım ben Burhan Bey. Benim acelem var.
Tamam.
Hemen kaçıyorum. Çok çok teşekkür ederim size.
Yaprak Hanım, fotoğrafları beğenirken acaba ben de söz sahibi olabilir miyim?
Hoşça kalın, acelem var. Bay bay.
Ay şey diyorum, fotoğraf, ay. Oho! Alo! Hay anasını ya! Alo! Ay telefon. Alo? Ha, buldu. Buldu efendim. Yok, birini göndermenize gerek yok. Beni buldu efendim. Ben şu anda el mankeniyim. Nereye mi bağlıyım? Yo, bir yere bağlı değilim. Şu anda istediğim yöne ben hareket edebiliyorum. Ha, siz ajans babında mı söylüyorsunuz? Hayır, ellerim kollarım aracılığıyla bana bağlı. <laughs> İnşallah anlaşılmıştır esprim. <laughs> Yok efendim, ben bağımsız sinemacıyım. Dogma usulü. <laughs> Ay ikinci de bende. Ay şimdi tabii görüşebiliriz. Ne zaman arzu edersiniz? Öbür gün. Alyans çekimi. Ha efendim, o zaman benim bir ajandama bakmam gerekiyor. Bakıyorum şu anda.
Ay tam sizin şu köşeye gelince keyfi kaçmaya başladı Leonardo'nun. Ürperiyor, titriyor. Bir şey söylemek için ağzını açıyor, söyleyemiyor.
Normal efendim, köpek çünkü.
Efendim?
Hayır diyorum, yani ağzını açsa da konuşması zor yani köpek olduğu için.
Hayır İffet Hanımcığım. Keyfi kaçtı diyorum. Sizin eve yaklaşırken bir şey oldu Leonardo'ya.
Ha, bize geliyorsunuz sanmıştır, ondandır efendim.
Yani neyse, bu bana Cem'in hediye ettiği saat. Yalnız biraz fazla ağır. Birkaç zaman sizde kalsa da ben Leonardo'yu bir an önce doktora yetiştirsem.
Veteriner efendim.
Anlamadım.
Doktor insanlara bakar. Veterinere diyecektiniz. Çünkü hayvan.
İşte bütün bu laflara alınıp hastalanıyor Leonardo. Öyle hassas ki o. Neyse, ben sonra gelir saati alırım. İyi günler efendim.
İyi günler.
Bütün dillerde bizi buluyor.
Ama be.
İyi günler.
<laughs> İyi günler.
İffet abla her şey hazır. Araba bekliyor. İzzet bütün şifreleri ve koordinatları verdi. Hadi ya şimdi ya hiç.
Tahsin, biz kapalı çarşıya saati çanta almaya gidiyoruz.
Aa bebeğim ne bağırıyorsun ya? Bağıra bağıra söyleme. Şu anda yasa dışı bir operasyonun parçasıyız ya.
Nasıl spa ya? Kız kıza falan mı gideceksiniz?
Evet işte Fatoş, Yaprak, ben üçümüz davetliyiz.
Kim davet etmiş?
İşte oranın sahibi herhalde. Yani halkla ilişkiler şirketi aracılığıyla.
Erkek mi sahibi?
Ben tanımıyorum.
O seni tanıyordur.
Nereden tanısın ya?
Şimdi senin orada burada fotoğraflarımız çıktı ya. Şimdi Osman Koç Aslanlı'nın kız arkadaşını davet ettim. Şak diye buraya getirttim diyecek. Uyanık pislik.
Osman bizim senle bir tane işte o yemek yerken fotoğrafımız çıktı. Yani adamın da hiç öyle tanıtım dışında bir amacı olduğunu ben...
Adamın mı?
Evet.
Adamı tanıyorsun yani.
Hayır.
Ama kadın olmadığını biliyorsun.
Ya Osman sen ne demek istiyorsun?
Ya şimdi orada abuk sabuk tipler. Böyle bornozlu bornozlu insanlar. Yani labali labali ortamlar.
Bornozlu mu?
E gitme be hayatım. Bak bir hafta. Ya ben seni çok özlerim. Kal burada. Masaj yaptırmak istiyorsan da burada yaptır. 50 tane yer var.
Aslında yani çok röportajım da var bu hafta. Bakalım nasıl olacak da.
İyi tamam işte bak hava da güzel, ben seni gezdiririm. Aa. Kimle var röportajın?
Bu yurt dışında ödül filan aldı. Yeni bir çocuk var ya, oyuncu. Yakışıklı hani.
Ha anlıyorum. Bu ödüller yüzünden de bu beş para etmez adamları bir şey zannediyorlar ya. Yani Avrupa'da Kelanakları Koruma Festivali'nden ödül alsa hemen tamam. Siz de o hıyarı bir şey zannedip gidip röportaj yapıyorsunuz.
Yok ama çok yetenekli bir çocuk bu.
Sen tanıyor musun?
Yok işte bugün tanışacağım.
Ya nerede?
Ya arkadaşlar, Yaprak el manken arıyordu. Buldu mu ya o?
<laughs> Buldu buldu.
El mankeni mi?
Saat çekimi mi ne vardı? Onun için canım.
Ay, çok efemine bir olay ya. Düşünsene erkek el mankeni ya.
Efendim ne mi dedin ya?
Ya Burhan abi düşünsene erkeksin. Erkeksin, ellerim çok güzel diye övünüyorsun ben.
<laughs> Değil mi ya? Düşünsenize. Ellerim pürüzsüzdür, zariftir, bebek poposu kadar yumuşaktır.
Ya düşünsene soruyorlar mesela, diyorlar ki yakışıklı mı? Diyorlar ki yo ama elleri güzel.
Ay, övünmek gibi olmasın, ellerim çok hoştur. Gerçekten çok narindir, çok naziktir. Sıcak sudan soğuk suya sokmam asla.
Ya bırak ya.
Yakışır mı erkek adama ya?
Delikanlıyım canım benim, delikanlıyım.
Evet evet kötü duruyor.
<laughs> Ya hakikaten çok komikmiş ya. Şu muhabbet bayağı hoşuma gitti ya. Ve subhanallah azizim ya. Ne günlere kaldık değil mi?
<laughs> Peki kim oldu yaprağın el mankeni?
Aa, bilmem ki, <laughs> benim hiç haberim yok yani. İşim o kadar başımdan aşkın ki hiç haberim yok. Ben daha çok zaten ayaklarıma güvenirim. <laughs>
<clears throat> Biz İzzet tarafından geldik.
İzzet bizim damadımız olur bir nevi. Yabancı değiliz yani.
Buraya gelirken sizi kimse gördü mü?
Bütün kapalı çarşı gördü ama.
Ha, olur mu şey? Dediğiniz gibi Ersoy Bey'in kilim dükkanı diye sorduk, aradık, bulduk.
Zaten kilim satıyoruz burada. Başka bir şey yok.
Olur mu ya? Her tür marka çantanın birebir kopyasının aynısını <laughs> yapıyor dediler.
Hadi güle güle. Hadi hanımefendi kusura bakmayın kapattık.
<laughs>
Çüş, ne oluyor be?
Ersoy Bey, kusura bakmayın. Biz yani her tür kilim çeşidi Ersoy Bey'de bulunur diye geldik bu dükkana. Yani yabancı değiliz. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kilim olmaya geldik.
Ay ne yapıyorsun İffet abla ya? Etimi cimcirdin.
<laughs> İçeride daha başka tarz kilimler var mı acaba?
Hangi içeride?
Bilmem. Siz söyleyin. Yabancı değiliz ne de olsa. <laughs> Bize güvenebilirsiniz. Ben şahsen Sütçüoğlu muhallebicilerin sahibi Tahsin Sütçüoğlu'nun eşiyim. <laughs> Arkadaşım kendileri Şahika Koçarslan.
Çantalarınızı açın.
Parola.
Bakıcı değiliz, alıcıyız.
Peki. Ben şimdi deyince perdenin arkasına geçiyorsunuz.
Tamam efendim.
Şimdi. Ya kusura bakmayın. Baskınlar oluyor da dikkat etmek zorundayız. Sizin aradığınız nasıl bir şeydi?
Ay benim istediğim şöyle bir şey. Uzun saplı Louis.
Marka söylemek yok. Anladım. Bir dakika. Birinci sınıf mal. Bizzat Louis'nin kendisi gelsin arasındaki farkı anlayamaz. Bir koklayın.
Evet, birinci sınıf mal.
Teşekkür ederim. Bir sanatçının emeğinin karşılığı işte bu sözler.
Ay hassaslaştım bebeğim. Sen oradan bize biraz daha değişik modeller...
Kim var orada?
Nerede ayol?
Şşş, dinliyorum. Tamam, yok kimse galiba. Bizim meslekte böyle. 24 saat tehlikeyle iç içeyiz.
Ya ya Ersoy Bey, vallahi sizin işiniz de çok zormuş.
Ay. Heyecanlı mısın?
Ben mi?
Bana manikür yaptığın için.
Niye heyecanlı olacağım ki?
<laughs> Ünlüyüm ya ben ondan.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Ya sen var mısın yok musun izlemedin mi ya?
Neden?
Ha. Ha. Ha neyse canım yani bu kadın programları var ya hani böyle böyle hareketler, böyle mendil sallamalar falan böyle. Tanımadın mı beni? Orada benim hareketlerim vardı.
Yo.
Ay anasını ya.
Gündüz çalıştığım için.
Ha, ondan olabilir mantorlu.
Baş parmağınızı kemirmişsiniz.
Stresten yavrum. Şöhreti taşımak çok zor.
Olsun. Erkekler kadınlar kadar takmıyor. Ben şimdi törpülerim, düzeltirim yeter.
Ne? Bir defa bence buna dikkat etmelisin. Çünkü şu anda hayatının en önemli manikürünü yapıyorsun.
Niye?
Çünkü ben el mankeniyim.
Gerçekten mi?
Evet, bu hafta benim alyans çekimim var. Bütün Türkiye bu elleri görecek, bunu unutma.
El mankeniyseniz çok dikkat edin.
Biliyorum. Ama işte çevrem buna hiç hazır değil yani. Hiç iyi gözle bakılmıyor. Özellikle erkekler kadınsı bir iş gibi algılanıyor. Onun için çevremden bunu gizleyeceğim. Çünkü çevrem buna hazır değil.
Bunu demek istemedim. Ben geldiğimde siz bulaşık yıkıyordunuz.
He.
Sıcak ve çok soğuk su yasak. Geceleri yatmadan önce krem sürüp eldiven takacaksınız.
Vay anasını ya.
Bir de herkesin elini sıkmayın. Birinin elinden sizin elinize mantar ya da sihir geçerse kariyeriniz biter.
Ne diyorsun sen ya? Mantar ve sihir mi?
Tabii elden ele çok deri hastalığı geçer. Başa çıkamazsınız. Ve tedavisi de yok.
Hay anasını ya. Doğru söylüyorsun. Mankensen fiziğine dikkat etmelisin. Benim bütün sermayem ellerim. Doğru söylüyorsun. Bugün acaba ben kimlerle el sıkıştım?
Hepsini alamazsınız. Torbalar şüphe çeker.
Aa, ben bunları almadan şuradan şuraya adım atmam.
Siz bu işi şaka mı sanıyorsunuz? Yeraltı dünyası burası. Karda yürüyüp izinizi belli etmemeniz lazım.
Ersoy Beyciğim, biz şunları böyle alalım şimdi. Böyle hiç çaktırmadan bir arabaya binip vıt gideriz hemen. Hayır, bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel olmasın yani.
Çok riskli, göze alamam. Aynasızlar da peşimde.
Kız amma abarttın be. Aa, öf, alt üstü çanta yani. Yok baskın olacakmış da yok bilmem neymiş de. Yavrum, yeraltı dünyasının kitabını benim ailem yazdı. Konuşturtma şimdi beni burada.
Ya, hiçbir şey olmaz. Siz bunları bize verin, biz soran olursa kilim aldık deriz ayol.
Bilmiyorum. İçimde kötü bir his var. Siz bugün gidin, başka bir gün gelin.
Aa! Öf, sıkıldım ben. Ya bu kadar korkuyorsan bu işi yapmayacaksın. Limon satacaksın, tamam mı? Ya bu haltı yiyorsan madem biraz yürekli ol. Pısırık, korkak fare, ödlek. Ay! Hanımefendi müşteri çizgimden kaydırdın beni ha. Öf. Aman be. Vallahi sıkıldım ha. Ersoy. Bakayım.
Al, al, al. İffet abla biz seninle sonra hesaplaşırız. Üf, ay sayamayacağım, al. Hepsinin parası burada. Say, sonra da bize yol ver gidelim.
Ha?
Acıktım.
Tamam işte, bitti gitti.
Bak, korkacak bir şey yokmuş Ersoy.
Evet ya, lüzumsuz yere <laughs> tedirgin oluyor adam.
Kıpırdamayın baskın.
Ay!
Bittim ben.
Şahika Hanım, siz de mi? İnanamıyorum.
Şaşırdım. Çekme oğlum. Çekme, bitiririm seni. Çekme! Çekme. O, ya o benim ya, benim.